Oruç, hayat-ı içtimai insaniye baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insanlar maişet cihetiyle muhtelif bir surette halk edilmiştir. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Ta ki o gani ismi onları yoldan çıkartıp da kendilerini ilahlaştırıp o kudretten gelen kuvvetle Allah'a karşı şirk dairesine girmesinler. O zenginlerin o fakirlere teşekkür etmeleri lazım ki üzerlerindeki o nimetin kadrini, kıymetini idrak etmelerine vesile oluyorlar. Evet. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihette insaniyetteki hem cinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Yani insanın imanı şefkati nispetindedir. Oruçsa insanın hem cinsine olan, insanlara olan şefkatini celbettiği için, onlara böyle mu- muavenet, yardım ellerini uzattığı için bir nevi şükrü hakikinin esası ve anahtarı hükmüne geçip, evet, zenginlerle fakirler arasındaki köprüyü kurup, birbirine muhabbetle bakıp birbirlerine dua edecek aradaki bütün buzları eritebilir. Hangi fert olursa olsun ve Allah'ın şefkat ismine mazhar olurlar. Hangi fert olursa olsun kendisinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkatle mükelleftir ki şefkatin aynası olsun, evet, mahlukata acısın ki merhamet ve şefkatin ne olduğunu idrak edip Allah'ın şefkatine mazhar olsun. Acınmaya da müstahak olsun. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa, şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olmaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor. O malı daire-i mülküne alır. Mal ve mülk arttıkça Firavun gibi ya ben tırnaklarımla yaptım, kazandım, bu hale geldim diye kendi nefsine verir. Veya Firavun gibi mülkü Mısır'a benim işte dedelerim, ecdadım bunu bunu buraya getirmiş diye Allah'ı unutur. Evet, Harun gibi gelir, Karun gibi gider. O mal onun cehennemin kapılarını açacak bir anahtar hükmüne geçer. İşte oruç o nefsin firavunluk damarını kırar, kendi cinsine olan şefkatinin kapılarını açar, acınmaya müstahak hale o adamı getirip üzerindeki nimetlerin bir nevi şükrünü eda etmiş olur.